Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün God of War üçten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz Kronos'u öldürüp Omphalos taşı vardı. O e, Hephaestios'un istediği o taşı şimdi götüreceğiz. Bakalım Hephaestios bize Zeus'u yenmemiz için bir silah yapacakmış. Ne yapacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi hemen oraya doğru yol alalım abi. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Bayağı bir ilerledik. Şöyle aşağı doğru iniyoruz ve evet, Hephaestios'a geldik abi. Merhaba.
Kratos? You sent me to my death? No, no, no. Calm yourself, Kratos. I knew you were up to the challenge.
Yani
I truly needed the Omphalos stone.
Omphalos taşı.
You'll see.
Şimdi Omphalos taşından bakalım bize ne yapacak bu Hephaestios.
Make it quick, old man.
Küçücük bir şey. <laughs>
A weapon such as this can't be rushed.
Göreceğiz.
Ah, this will be worth the wait. A fine weapon like no
O nasıl bir şey la? İki sıkıyor böyle eliyle. Şöyle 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 bir şeyler yaptı. Hop. Bir de üfledi. Hop, taş oluştu, şey oluştu. Silah oluştu. Acayip bir şey ha. Yüzüğünden de bir hatıra verdi.
As I promised.
<laughs> O da güzel bir şey. Güzel. Ver bakalım.
Here is your retribution!
Aha. Aa, seni aptal tanrı. Lanet tanrı seni. Göreceksin şimdi. Gel lan buraya. Oo. Bas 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 bas. Sana bunun hesabını şimdi soracağım. Uy. Güzel bir silah elde ettik. Güzel bir silah elde ettik. Hadi bakalım. Şimdi bunu da şöyle bir ateşleyelim. Gel gel gel. Hmm. Oy. Hephaestios Mort.
My beautiful Pandora. Please, spare her. Pandora, forgive me.
Üzüldüm lan. Bak şimdi üzüldüm abi. Aslında her şeyi çocuğu için yaptı ama maalesef biz de enteresan bir tanrı olduğumuz için abi.
Oo abi bu neymiş böyle? Uhuhuhu, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, bunu da sevdim ha. Gel gel. Vallahi ben buna da şeyleri veririm. Geliştirmeleri yaparım yani. Böyle söyleyeyim. Hop. Hop. Yan lan. Yana yana öldü. Evet. Şimdi, dur şuraya, oraya çıkmadan önce ben şuradan kaydımı alabilir miyim abi? Sonra kaybolursa sıkıntı yaşarız. Şöyle kaydımızı alalım. Çok güzel. Şimdi oradan bir çıkalım abi. Orada bir tane yaratık vardı ama sıkıntı yok. Aha merhaba, gene buraya geldik abi. Yine buraya geldik. Hayırlısı bakalım. Merhaba. Aa yok abi, istemiyorum ben. Bir şey konuşmayacak mıydık?
Ah, oh, Kratos.
Dur bakayım, bir farklı bir şey yapalım bak.
Ugh. Mm-mm.
İktidarsız. <laughs>
Am I too much woman for you to handle, Kratos?
Yok, üstesinden gelemeyiz abla biz. Bu kötülüğü ben yapamam. Hephaestus'a yeter. Bu kadar kötülük yeter abi. Şimdi buradan çıkalım. Oba. Şimdi Nemesis öfkesi. Buna şey yapıyorduk ya. Bir dakika abicim.
The Nemesis will is yours, Kratos.
R iki ile şey vereceğiz. Tamam.
Those who stand in your way will feel its electric sting.
Ondan öncesinde bir şeyi de yapacağım da. Neyse şöyle bir hazır gelmişken şunları da yapalım. Nemesis öfkesini hop. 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 Ohuhu, sağlam sağlam bir silahmış abi. Hephaestus sağ olsun bize güzel bir silah yaptı. Bir de buna ekleme yapacağız şimdi. Hemen muhtemelen eklememiz yetecektir abi. Nerede o silah? Ha. Şöyle ekleyelim. Birinci level. İkinci levele geçti. Hatta bir level daha arttıracağım. Şöyle üç olsun. Hop. Bayağı bir hasarlar masarlar oluşacak. Tamam, üç tane şimdilik yeter abi. Şöyle bir çıkalım. Şöyle ooo, değişik değişik. Oho. Tamam, bunlara bakacağız. Şimdi şurada bir yer vardı abi. Hatırladığım kadarıyla. Görünüşe göre Olimpos'un hizmetkarları bir çeşit vebadan dolayı ölüyor. Oğlum yani onun sorumlusu ve şeyi biziz zaten. Sebep olan biziz abi. Şimdi şurada kapalı bir köprü vardı. Oraya geçeceğiz. Bu elimizde bulunan silahla onu tamir edeceğiz abi. Şöyle gel. Geç hemen. Evet. Güzel. Şimdi burayı şöyle.
Tamir etmiş olduk. Şimdi şu kapalı kapıya, gidemediğimiz kapıya geçeceğiz artık. Şöyle geçişimizi yapalım. Şuradan alacağımız bir şeyler yok. Şu kapıyı açalım ve içeriye artık girelim, öyle değil mi? Hmm. Yine God of War'i bir e, bulmaca yapacağız. Defter kaydı. Tanrılarca verilen bir sipariş. Bu benim en büyük çalışmam olacak. Zeus için pek kıymetli olan bir şeyi koruyacak bir aygıt inşa etme karşılığında buna uygun biçimde benim için pek kıymetli olan bir şeyin sözünü verdi. Oğlum Ikarus'u geri getirme sözü. Deatlus birinci gün. Ama biz o Ikarus'u perişan etmiştik abi, hatırlıyorsunuz. Şimdi burada ne yapacağız? Önemli olan bu neymiş? Defter kaydı. Zeus benden imkansızı istiyor. Beni ne kadar zorlasa da hayal gücümün o kadar parmaklarımın arasından kayıp gittiğini görmüyor. Ama oğluma dair düşünceler asla kaybolmuyor. Bu projenin boyutu önceki hiçbir şeye benzemiyor ve sürekli olarak ona yaraşır bir güç arıyorum. Hephaestios'un yaptığı bu heykelleri parçalara ayırmak nafile bir çaba oldu. Anlaşılan sadece aslının bir değeri var. Yarın Hades'in ateşlerini isteyeceğim. Deadlus dört yüz elli ikinci gün. Deadlus hiç durmadan bir şeyler istemiş, bir şeyler yazmış. Hayırlısı olsun. Şurada bir çek, çekeceğimiz kol var. Şu buradan çıkış yapıyoruz. Peki. Şimdi o kolu bir çekelim. Öncesinde neler yapacağız? Mancılıkta atış yapmak, hazırlanmak için arkasından durup R bire bas. Bunu biliyorum abi. Bunu biliyorum da şu kolu bir çekebilir miyim? Hı. Şimdi şununla ilgili mancılığı attık diyelim, tamam mı? Bir gidelim bakalım. Hı. Değişik mekanlara doğru ilerlemeye başladık abi artık. Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Kratos adım adım intikama doğru koşuyor. Ve bu sahnede tahminimce Herkül'ün annesiyle uğraşacağız gibi duruyor.
Evet, bir platform var. Bu platformu bayağı bir uğraşacağız bu platforma ya. Görünen o. Güzel. Bir gidelim bakalım. Aynen, vebadan ölüyorlar. Onun zaten suçlusu biziz abi. Milleti öldürdük. Tanrılar öldükçe zaten dünyayı bir kaos kapladı. Aha. Hera. Merhaba. Oğlun da öldü. Ne yapacaksın şimdi? Ne oldu lan?
You! I told him to kill you. I told him the day you were born to kill you. But he would not have it. My stupid husband took pity. And now look what you have wrought. Look at this. Look at it. They're dying because of you. Everything is dying because of you.
Yapacak bir şey yok.
The sun is gone. The ocean swallowed the land. Disease infects what remains. I am doing all I can to keep them alive. But you, your ruthless murdering of the gods has caused all of this. Ah!
Ya abla sen bu işi yapan sendin.
You think this garden is not protected?
Oğlunu gaza getirdin. Bize saldın.
Your brute strength may have bested Hercules, but your simple mind will never find a way out. I look forward to watching you die here as an old man.
İstediğin olmayacak. Gel bakalım. Nereye kaçtın sen? Bak. Hop. Oho, bak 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 bak. Böyle böyle böyle. He. Parçala Behçet. Oğlum sen daha ölmedin mi? Öl lan. He. Gel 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 gel. Sen de öl. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Bizden kurtulamazsın canım benim. Sen de bu ihanete ortaksın. Senin de ölmen farz. Şöyle gidelim. Şunu alalım. Şunu da alalım. Bunlar işimize yarayacaktır. Aynen. Bak burada. Merhaba. Direkt yok oldu gitti.
Hop. Şunu açtık. Şunu alalım. Zümrüt Anka tüyü alındı. Fedakarlık kabul edildi. Büyü geliştirmesi artacak. Hop. Ben bunların çok üstüne düşmedim arkadaşlar. Maksat hikayeye odaklanmak. İsterseniz böyle bulursunuz yani çok şey değil. Şimdi şuradan hemen kaydımızı alalım. Aynen. Heracım gel buraya. Kadehi burada. Peki. Hera'nın değerli eşyası. Bu eşyayı kullanmak için oyunu bitir. Oyunu bitirince bu eşyayı kullansak ne olur, kullanmasak ne olur abi? Biraz o, o yönü saçma olmuş aslında. Of abi bu çok iyi ama ya gerçekten. Bak bak bak. Elinden alırız böyle. Böyle kafana kafana bak. Oba. Neredesin Hera? Nereye kayboldun? Of abi bu çok güzel bir silah ya. Çok beğendim var ya. Oho. Bununla var ya Zeus'u alt edebiliriz abi. Bununla Zeus'u alt edebiliriz. Şuraya bakacaktık. Şurada bir şeyler var mıydı? Şu çok önemli değil ama alalım. Şu altta bir şeyler vardı. Orayı görmedik. Bu kapı diğer taraftan kilitli. Peki. Biz onu öbür taraftan açarız. Problem değil. Aha. Merhaba. Merhaba canım. Oo, bu biraz daha... Ama bak bak bak. Biraz daha kuvvetliler ama biz parçalaya parçalaya gideceğiz gibi. Of of gel. Oho. Çok iyi çok iyi. Per yapma durumu var. Per yapıyor abi, çok güzel. Heh, biz şöyle. La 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 dur. Heh. Tamam. Şurayı da açalım. Hop. Çekil oradan. Çekil çekil çekil. Çekil. Şunu al abicim.
Neymiş bu? Bu bir çalı gibi görünüyor ancak gür ve canlı. Yakılabilmesi de mümkün değilmiş. Ee, onu biz yakarız sanki ama dur bakalım, göreceğiz. Zemin bir metin parçasıyla süslenmiş. Hapeiron taşına sahip olanlar Tanrı'nın, tanrıların gerçek yolunu görebilir. Hakikati öğrenmek için taşın içine bak. Hmm, bu elimizdeki kadeh. Bak o taş işe yarayacak gibi. Hatta o bir diğer gözü oraya mı takacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Ama bizim önce şuraya çıkmamız gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam. Peki oraya nasıl çıkabiliriz abi? He. Zaman yavaşladı. Biz oraya çıkacağız. Bir dakika, sakin. Bunun bir zaman çizelgesi var mı? Yok. Şu an için gözükmüyor. Çıktık peki. Heykelin gözleri kapandı ve etkisi ortadan kayboldu diyor. O heykeli tekrar açmamız mı gerekiyor gözünü? Şuradan geçelim. Bak bu buraları unutmuşum abi. Yani hikayeyi hatırlıyorum da bazı bölümleri unutmuşuz mesela. Merhaba. Şuradan karşıya geçelim. Hmm, bu ne işe yarar? Şimdi onu öğreneceğiz. Önce bir şuraya bir geçelim. Şurada bir kadeh var. Şurada bir çalı var. Ee, güzel. Şöyle bir getirelim bunu bakalım. Buraya çıkabiliyor muyuz? Şöyle. Hmm. He, tamam, bir dakika. Bunu döndüremiyor muyuz? Şöyle dön. Bir daha döndür. Bir daha döndür abi. Tamam. Şimdi bak şurada. Bak şunu şöyle alalım. Tamam mı? Aynen. Oradan bu kapı açılmış olacak. Ve Hera burada.
You simple mortal. How dare you challenge us? You think you can just walk away?
<laughs>
We aren't finished.
Ay ay. Kendini bir şey sananlar. Böyle kendini bir şey sanarlar bak.
What have you done? What have you done to me? You coward! You destroy all you touch! <laughs> Good luck with that little whore you call Pandora.
İşte bak. Bak. Oo. Hera da öldü. Ve etraf yine sıkıntılı olmaya başladı abi. Çiçekler, böcekler hepsi ölüyor. Bütün çiçekler solacak. Hepsi yok olacak. Dünya gitgide kaosa doğru sürükleniyor. Hayırlısı. Şu an bütün çiçekler öldü abi. Yeryüzünde ne kadar çiçek varsa şu an yok olmuş durumda. Vay be. Ve onlar da yanmaya başladı. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonlandırıyorum. Kısa kesiyorum. Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. En kısa zamanda gelecek o videoda, hiç merak etmeyin. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca videomu da ilk defa izliyorsanız e, kanalımda seri yaptım arkadaşlar. İlk bölümden açıp izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay efendim.